The instantly recognisable sound of the UEFA Champions League anthem, the perfect backdrop to this eagerly awaited night of European football.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün sizlerle beraber pes iki bin on altı oynayacağız. Yani Pro Evolution Soccer, Soccer mi artık nasıl okunuyorsa iki bin on altı onu oynayacağız.
So the two starting lineups.
Oyunu şu an çözemedim tam olarak. E, İlk defa böyle bir oyun oynayacağım çünkü. Bu bizim takım, evet ben seçmiştim. Man Blue. <laughs> Bu da karşı takım olması lazım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ee, şu an için bilmiyorum ama ses nasıl, ayarlar falan var mı acaba bunda? Şu an için hiçbir şey yapamıyorum yani. Biz başlıyoruz.
So it's down to business here. Who do you think this turns on, Jim?
<laughs>
Julio Cesar's the man.
Demek ki A pas değilmiş.
Just keep an eye out for his kicking and general distribution. It's seriously good, and he can get his team on the front foot very quickly through that accurate passing.
Yes, they'll certainly be leaning heavily on him.
Allah'ım kaptırdım.
Looking to shoot!
Yok lan bir şey, kalk ayağa.
Oh, he's really drilled it.
Yok bir şey.
Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm. The early signs are very encouraging now.
Abi çok güzel de çok zor ya. Bu nasıl adam değişiyor bunda?
Luisao looking for options. Looks to thread it through.
Tamam.
Kolarov.
D pas veriyor.
Yaya Toure.
Çok güzel. Ver şu sağdakini.
Gets into a dangerous position.
Oğlum kime verdin sen o pası ya? Allah seni ne yapmasın. <laughs>
Herrera passes it through. Salvio got into a good position down the right. Just needs support to arrive.
Yat ayağına, yat ayağına. Yat ayağına.
And Lima! How about it?
Helal be. <laughs> Abi çok iyi çıkardı var ya.
Danger averted for now.
Can he find a finish now?
Oo.
Fair attempt, just the wrong outcome.
Korner mi?
Well, if he hopes to do better than that, he's got to work on his technique and his timing.
Hiç anlamıyorum bu oyunu ama çözeceğim.
The contact wasn't right there, so there wasn't much chance of success.
on numara çözeceğim çünkü çok hoşuma gidiyor bu oyun.
It's been such a promising start.
Tamam, değmemiş, bir şey yok.
These early attempts have really set the tone for this game. That's how you approach it.
Tamam, şuraya play bir geç artık ya.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Ya ooo. Bir şey yok ki orada ya.
Well, it's not taken him long, and that's going to be a booking. Well, he stayed down and is in very obvious discomfort here.
Abi sarı kartı verdi valla. Gördüm ben. Bak bak. Direkt topa müdahale yani. Başka bir şey yok. <laughs> İnşallah oyunun sesi çok değildir ya. Çok güzel.
Guerrero.
Oğlum sen niye vurdun?
Gaitan. Hoists it high. Lima!
Oo fena.
To be fair, that was tough for the keeper to handle.
Yaya Toure. And the through ball is intercepted.
Abi işte benimkiler topa koşmuyor hiç ya.
Amorim has a long pass towards the front.
Tamam bırak çıksın. Çok güzel. Benimkiler hiç topa koşmuyor.
Still goalless at the moment.
Yok bir şey yok, topa müdahale.
He goes long. Oh, no, that's not the ball he wanted.
Oo, koş lan.
Oh, he's broken through.
Tamam.
Lampard. Zabaleta. Lampard.
Ver abi pası, ver abi pası.
Milner.
Ver şuna.
Forward it goes.
Çok güzel. Ama kimse yok.
He's got options in the box if he gets his head up.
Vur.
Can he shoot?
Lan vuramadı. <laughs>
Gets good distance on it.
Ya vuramadım ya. A, A vuruyordu ama A'ya bastım ama vur, vurmadı yani. Abi kullansana şunu.
The defence can get it clear.
Koş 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 koş. Yat ayağına, yat ayağına. Al topu. Çok güzel. Ah. Hadi be. Bas abi bas. Al ayağından, çok güzel.
Whistle's gone, that's uh, foul.
Ya bu da var ya, her şeye faul veriyor ya. Her şeye faul veriyor yani.
It looks like he's picked up a bit of a knock from that challenge.
Ne yap? Benim adam ne yaptı ki yani? Bir şey yok. Bir tamam, kart yok, sadece uyarı veriyor. Tam ettim mi ikazını? Kafasını tutuyor ya. O adam senin kafana vurmadı ki. O adam senin kafana vurmadı bak. Bir şey yok. Orada topa müdahale var sadece. Abi geç şunu, tamam yeter ya. Hemen ıslık falan çalıyorlar böyle. Bizim Agüero, Agüero mu?
Well, they've seen lots of the ball.
Şey sarı kart demiş.
Time to go for it a bit, a bit of creativity and adventure.
Ver şuna.
Zabaleta goes long and forward.
Oo, mükemmel ara pası. Ver şuna.
Aguero tries to get it forward quickly.
Oğlum nereye vuruyorsun sen ya?
And that's a goal kick.
Ben şu adama vermek istiyorum. Sağdaki, sağ kanattaki adama vermek istiyorum. Ama gidiyor nereye atıyor topu? Topları nereye atıyor belli değil yani. Vur. Çok güzel.
And they've got it back as soon as they gave it away.
Ah. Şimdi arkadan müdahale yaparsak sıkıntı. Tam onu çözdük yani. Arkadan D'ye bastığımız zaman adamın ayağına kayıyor. Bu sefer de sıkıntı veriyor.
Tries to dink it in.
Oo, kaleci yakala koşup süper.
And it's the goalkeeper's to claim.
Vur.
Lampard. Milner.
Süper. Oğlum sen nereye pas veriyorsun ya?
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Milner. Lampard.
Çok süper, ver şuna.
In by Lampard.
Vur. Vur hadi.
He's dealt with that well.
Allah seni ne yap? Nasıl bir vuruş lan öyle?
Still, rather frustratingly, it is nil nil.
Bas abi, bizim adam nerede?
It's all a little short of forward momentum, lacking thrust. Aim forward. Now it's Salvio.
Koş koş koş.
Silva with the foul.
Ya D'ye basmayacağım diyorum. Hep D'ye basıyorum ya.
And he's going to have his name taken.
Oğlum bir sarı kart daha yedik.
Do you think he's feeling the effects of that tackle?
Silva sarı kart yedi. Maçın kaçıncı dakikasındayız oğlum biz? Söyleyemedim. Aslında söylemek istedim de şey yoktu. Maçın kaçıncı dakikasında olduğunu bilmediğim için söyleyemedim. Geç gözelim hadi bakalım. Gözelim. Oradaki Ö. Ne oldu oğlum? Oyun pert. Maçın kırk ikinci dakikasında Silva sarı kart yedi.
Point blank header! Decent attempt, but not quite good enough.
Vur. Çok güzel.
Oh, that's great stuff. Exactly what he's all about.
Well, there's no doubt that the whole team revolves around him now. He leads by example, and he's become the main pivot.
Hadi koçum koş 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 koş.
Cracking player.
Aguero tries to switch the play.
Ya var ya.
Pereira.
Şu adamın ayağına kayma.
And we've reached half-time.
Tamam, çok güzel. İlk yarıyı sıfır sıfır bitirdik.
twenty-five minutes, it is still goalless.
Şu Henry değil mi ya bu?
A change perhaps after half-time.
Değilmiş. Kel olunca ona benzettim. Aslında Real Madrid'i bulsam onu yapacaktım da bulamadım ya. Şu an Şampiyonlar Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Öyle şey değil ya, basit bir lig değil yani. Gene de fena değiliz yani.
Whistle goes, and we start the second half. So deadlock still as the second half begins.
Çok güzel. Ben normalde bu tarafa vurmuştum ama yani içeri tarafa. Sırtıma çarptıran yakala topu.
Here comes the corner.
Kona yani corner diyor. Kona. Vur onu.
It's Amorim! It's a long forward pass.
Abi çok güzel, yakala o topu. Oğlum alın lan şunu ayağından.
Plays it out to the flank. And it's Pereira.
Tamam, Q ya, e, topun en yakındaki adama geçiyor.
Lima. Well, he would surely have scored there more times than not. Aguero.
Oğlum ne yaptın sen? Tamam, bir daha vurdu. <laughs>
Keeper's got good distance on that. That's a foul.
Faul var. Ver abi, sarı kartı ver.
Signal by the referee.
Ver sarı kartı. Arkadan müdahale yapıyor bana. Tamam, geç bunu. Oo bak şimdi. elli iki metreden. Hadi bakalım.
Keeper is right behind it.
Uhu abi şut süperdi ya.
Oh, it's miles away. Surely he knew he couldn't score from there.
Fakat al şunu. Kay ayağını. Ah. Al şunu.
Salvio
Ayağına kay. Allah seni ne yapmışsın. Ver şunu. Şuna şuna. Ha.
tries a through ball.
Ulan topsuz yerde faul yaptık ha.
Played out wide. Meets it first time!
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Oh, the ball in at such good pace on it. I think the cross was an absolute peach.
Yok öyle bir şey.
Oh, look, they should have reacted to that quicker.
Çok güzel yakala.
You know, still he was helped by the fact that the marking was so poor.
Still nothing to reflect upon in terms of goals here. It is nil nil.
Ah. Tamam, hareket yapma arkada. Kay ayağına.
Pushes it out wide.
Yok bir şey, yok bir şey.
On the right now. What's on?
Al şunu, tut şunu.
Well read, he sorted that out.
Tamam, çok güzel. Al şunu, tut şunu.
And out to safety.
<laughs> Oğlum bu maç var ya golsüz biter bence. Bak ya.
Not long left, and still we await the breakthrough.
Well, that's where he wants it.
Abi bu nereye pas veriyor ya? Bak. Ben bu oyunu var ya çözemedim ha.
That a foul? Yes, the uh, referee's given it.
Ne oldu?
I don't think the referee has much choice here.
Oğlum bir sarı kart daha yedik.
Second yellow card, there it is.
Oo, kırmızı kart. <laughs>
Well, the protest continues, but in the end, they are defending the indefensible.
Zaten senin hep faul yapıyor adam. <laughs> Abi topsuz yerde faul yapmışız ya. Ben şu Q'yu unutmamam, unutmamam lazım. Bu Q topun yakınındaki en yakın adama şey veriyor.
Lima.
Tamam, yakala o topu.
Luisao puts his foot on the gas. He's gone for it!
Yok, vurdurma. La vurdurma şunu ya.
In it goes!
Vurdurma işte ya. Şimdi ceza sahası içinde olunca kayamadık da.
I just think he showed a lovely appreciation of where that defensive line formed and held his run until just the right moment, and he broke the offside trap, and uh, he took full advantage.
Tamam lan, çek şunu çek. Geçmiyor da bak ya. Şimdi bize var ya bir dünya gösterecek şimdi bu.
That's top marks for me.
Hemen replay replay. Abi Mastercard'ın reklam var ha. Tamam geç şunu. Abi geçmiyor ya. İlla izlettirecek bizi. Şu kel, siyah kel var ya, o forvetteki şey. Defanstaki siyah keli atacağım oyundan. Ah ya, V'ymiş ya.
Benfica take the lead, one nil.
Yeah, now that the deadlock has been broken, I think the manager has to look at his bench to, to try and initiate some sort of a reply.
Uzaktan bir şut denemesi olmadı. kırk iki numara. Taure Yaya.
Has he got a game changer? He has to try something from here.
Keşke Türkçe olsaydı ya. Ah be, çarptı adamı. Ayağına kay, ayağına.
Well, if you're chasing a game, there isn't an awful lot you can do without the ball. They're not seeing it.
Oh, he's caught him there. It's a free kick.
Ya bırak be.
Oh, that's a booking. Always looked it.
Oğlum kaptan sarı kart dedi bizim ha. Oğlum bu kaymadan başka bir şekilde bu topu alamıyor muyuz biz acaba? Ama iyi vurmuş lan bunu. Tamam geç artık. Dakika altmış dokuz. Kim var abi orada?
Oh, he's not going to get that.
Orada kim var bana söyler misin?
Salvio. Now the pass.
Oğlum koş lan koş.
Salvio. A chance!
Vurdurma şuna. Çok güzel.
Had too much on it.
Kaleci topu gönderdi. Ama orada kimse yok tabii.
Looks like a good ball through. Gaitan has it in a wide position, so what next?
Çok güzel.
Gaitan! Big relief, it just needed better contact.
Adam ne vurdu lan öyle? Çok deli vurdu ha.
He knows very well he can score from that distance. Not quite this time.
Abi çok güzel atıyoruz ya.
Lobs it in gently. Shade too heavy, keeper can pick that up. To Michaelis. Mongala.
Abi bu pas, bu paslara çok sıkıntı var ya.
Thrust towards the front line. And it's Lima. Fernandinho hurtles into the tackle. Fernandinho is steaming forward.
Vurdu.
Well, it was a chance, but decent reach for the keeper.
Çok güzel vurdum da olmadı. Keşke biraz daha koşsaydım. <laughs>
Look, they haven't had that many shooting opportunities against this defence, but along with some patience now, they need to find a bit more invention and craft.
Abi bir tane pozisyonum yok ya. Allah seni ne yapmasın. Ben kafa vuracağız diye bekledim.
Amorim. It is looking like the end. If anything's going to happen, it's got to happen now.
They have to commit numbers forward and give themselves something to attack.
Anladım. S ile girecekmişiz.
Gaitan.
Ver şuna. Oğlum bu yanımdakine versene ya. Sen neler yapıyorsun öyle?
Pereira looks to slip it through.
Ver şuna.
Gets into some space.
Oğlum adamlar gol atacak lan.
Oh, well defended. That had to be done.
Bak bak bak.
Milner.
I think they need to be more direct now and just start getting the ball forward.
Nasıl koşuyor lan böyle? Çok güzel. Oğlum koş koş.
Aimed long and direct.
Oğlum bu koşmanın tuşum var, anlamadım ki.
Salmia. And time is up.
Bitti ya, maç bitti ya.
Well, it's not quite the end of the world, but it doesn't help.
Neyse tamam, bu böyle olsun da.
A defeat in the first game.
Öbür sefere ben bunu bir şey yapayım. Tam olarak öğreneyim tuşlarını falan.
Now they need to turn it round and recover over the rest of the group stage.
Çünkü koşmuyor benim adamlar, koşmuyor yani.
What do you take away from it all, Jim?
Topu aldığım zaman.
Well, we can't dress it up. It's not a nice way of opening the group.
Mesela gene bir tane gol yedik ya, o kadar çok yemedik.
They're immediately under pressure to bounce back in the next one, but they can cling to a few positives from this and, and get right back.
Zaten hani on kişi kalmıştık zaten. Bir, bir adamımız da kırmızı kart yedi. on kişi kalmıştık.
Bakalım biz neredeyiz? Mamboli aynen. sıfır bir yani bir sıfır yenildik. Burada mı? Next. Next. Başlamayacaksın değil mi maça böyle? Tamam. Evet arkadaşlar, pes iki bin on altının da ilk bölümün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna, şey, like butonuna basmayı unutmayın. Böyle videonun daha çok gelmesi için lütfen kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.